Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte iki bebek ve iki kıyafet paketini açacağım. Öncelikle bu kıyafet paketinden başlamak istiyorum. İçinde böyle bir plaj çantası gibi yeşil bir çanta var. Sonra bir tane beyaz tacı var ve de benekli pembe bir elbisesi var arkadaşlar. Şimdi hemen paketimizi açalım şu kenarlarından arkadaşlar. Sonra hemen içindekileri çıkaracağım. Öncelikle hemen çantayı çıkardım arkadaşlar. Gayet yumuşak. Şöyle bir tane çanta arkadaşlar. Böyle desenleri var üstünde yeşil. Sonra arkadaşlar şöyle tacını çıkarayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle beyaz bir tane tacı var. Sonra arkadaşlar böyle bir tane bol bir elbisesi var. Şöyle göstereyim bu elbiseyi de. Arkadaşlar. Şimdi bu paketimizi hemen koyuyorum kenara. Şimdi arkadaşlar ikinci paketimizi açalım. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle yine kenarından açalım. Şöyle arkadaşlar şuradan şöyle açalım ki daha çabuk açalım. Şuraya. Arkadaşlar açtım. Şu, bu pakette arkadaşlar şöyle bir dakika ama leopar desen, leopar desenli bir etek. Biraz şöyle arkadaşlar. Sonra üstüne böyle bir tane gömlek. Şuradan açılıp kapanabiliyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar e, bu takıma uygun şöyle piyano şeklinde bir tane çantamız var arkadaşlar. Bunu da hemen üstüne koyalım. Sonra arkadaşlar şöyle hemen Böyle çizgili bir arkadaşlar, çizgili pembe bir tişört var. Aslında beyaz mı pembe mi çok emin değilim ama. Arkadaşlar böyle bir tişörtümüz var. Arkadaşlar bir tane de böyle tulum mu? Tuluma benzeyen bir elbise ya da direkt elbise, anlamadım onu çok. Ama herhalde tulumla da, yani tişörtle de giyiliyor. Böyle kendisi de giyiliyor ama bence çok şık bir tane elbise. Arkadaşlar. Bunun da arkadaşlar e, <laughs> arkadaşlar e, plastikle de olsa çıkardım. Böyle yıldızlı bir tane kolyesi var bunun. Bu takımımızın da. Şimdi sıra bebeklere geçtik arkadaşlar. Ben ilk başta bu bebekle başlamak istiyorum ama bu bebeği açmak e, biraz zor olacağı için burayı kesip geliyorum. Arkadaşlar şimdi bebeği açıp geldim. Bebeğin üstünde böyle yeşil yapraklı bir tane bir pijama gibi bir şey var arkadaşlar. Sonra kafasında bir göz bandı. Elinde bir e, sıcak çikolata milkshake ona benzeyen bir şey. Sonra arkadaşlar böyle pembe pomponlu terlik, terlikleri var. Sonra böyle kahverengi dal, uçları dalgalı olan saçları var. Sonra arkadaşlar böyle deftere de benzeyen böyle iPad'e de benzeyen bir şey çıktı şöyle arkadaşlar. Sonra arkadaşlar böyle altın renginde bir telefon çıktı. Sonra bir laptop çıktı. Ama bunu açmak galiba biraz zor olacak. Yok. Şöyle bir laptop arkadaşlar. Şuradan da kapanıyor. Sonra arkadaşlar üstünde Dream yazan bir yastık çıktı ama her zamanki gibi hiç yumuşak değil. Şöyle. Sonra arkadaşlar göz bandı olan ponçik bir köpek çıktı. Böyle bir tane. Ve de beyaz bir tepsi çıktı arkadaşlar. Bunları böyle koyabilmemiz için. Arkadaşlar bu Barbie'miz açıldığı için şimdi diğer Barbie'mize geçeceğiz. Burayı hemen kesiyorum. Bye bye.
Arkadaşlar bu bebeğimizin elinde bir tane e, böyle sırt kaşıyan bir tarak gibi bir şey var. Bunun adını biliyordum ama unuttum. <laughs> Böyle bir sıkıntımız var. Sonra e, saçında böyle bir mavi saç bandı var. Üstünde bir havlusu var. Sonra böyle arkadaşlar fiyonklu terlikleri var. Sonra arkadaşlar çıkan böyle tatlı bir köpek var. Şöyle göstereyim. Sonra arkadaşlar böyle banyo bombaları var. Sabun da olabilir ama bence banyo bombaları. Sonra arkadaşlar pembe bir mum var böyle. Sonra arkadaşlar böyle tatlı öten ördeklerden de ötmüyor bu. Arkadaşlar böyle ördek var. Sonra bir dergi var. Böyle. Sonra arkadaşlar salatalık maskelerinden var. Köpek için de var. Köpek için de var. Kendisi için de var arkadaşlar. Böyle iki tane. Bir, bir küçük. Sonra arkadaşlar böyle e, havluya benzer bir kumaş parçası var. Böyle pembe kareleri var üstünde. Ve de arkadaşlar pembe bir boyun yastığı var. Çok tatlı pembe boyun yastığı var. Arkadaşlar bu setimiz de bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.